Arkadaş Arkadaşlar videoya geçmeden önce size başlığı şey sunayım. Ee, bugün gönderdiği Brawl Stars videosunda daha yeni bir şey izlerken bir şey fark ettik. Ee, tra- trambolin zıplamıyor. Ben üstünde duruyorum kenarında ama zıplamıyor. Bakalım.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an Mahmut Eren de yanımda, el salla. Ee, demin boş konuşmuşuz. Ee, şey kapalı unutmuşuz. O yüzden böyle ani garip bir şey olursa e, sizden sanmayın, biz unutmuşuz. Şu anda girdi bakın. Bakın orada duruyorum, zıplamıyor. Siz de videonun kırk birinci saniyesine bakarsanız görebilirsiniz.